Arkadaşlar yine bir dersimizin daha başındayız. Malum süreç devam ediyor. Bugünkü dersimiz e, önce iki ders göreceğiz bugün. Birincisi bilgisayarla elektrik tesisat proje çizimi. İkincisi zayıf akım tesisleri. E, zayıf akım tesislerinde başlayacağız. Zayıf akım tesislerinde bakım ve onarım neydi? Bunu gördük geçen hafta. Bakım neydi? E, işte üçe ayrılıyordu bakım. Bir tesisin ya da bir e, çalışan bir makinenin arıza yapmasını önlemek ya da arıza yapmışsa düzeltmek amacıyla yapılan faaliyetlere biz bakım diyorduk. Üçe ayrı. Evet, bakımı üçe ayırmıştık. Bu bakımlardan bir tanesi önleyici bakım, ikincisi periyodik bakım, üçüncüsü düzeltici bakımdı. Onarımı da aslında biz bu e, düzeltici bakımın içine almıştık. E, düzeltici bakımın içinde ne vardı? Bir parça değiştirme vardı, iki arıza onarma vardı. İşte parça değiştirme dediğimiz olay neydi? İşte ya baktık makinenin başına gittik. Arızalanmış, yani tamiri mümkün değil. E, bir parça var. Bunu ne yapıyoruz? Söküp yenisiyle takıyorduk. Ya da arıza onarma da yapabileceğimiz herhangi bir işte kısa devre vardır ya da ne bileyim e, bir sıklık vardır gibi bunları hani giderme adına yaptığımız faaliyetlere biz arıza onarma diyorduk. Yine e, hemen göz atıyorum notlarıma. Bakımı farklı bir şekilde de sıralamıştık ki bu da ikiye ayrılıyordu. Bakım ve onarım faaliyetleri ayrıca planlı ve plansız bakım olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Ne demiştik? Planlı bakımın içine aslında önleyici bakım ve periyodik bakım giriyordu. Bunları biz planlıyorduk. Plan dahilinde yapıyorduk. Yani bizim bilgimiz dahilinde ya da bizim e, isteğimiz doğrultusunda gelişen bakımlardı bunlar. Ama plansız bakımlar böyle değil. Bir cihazın, ki bu düzeltici bakımın içine giriyordu demiştik. Bir cihazın arıza yapma durumunda <clears throat> işte parçasının ömrünün işte e, e, tahmin edilenden erken bitmesi durumunda, herhangi bir kısa devre durumu ya da arıza durumundan kaynaklanan nedenlerden dolayı ya da aşırı zorlanmadan kaynaklanan nedenlerden dolayı parçasının işte zamanından önce bitmesinden, işte e, faaliyetini yitirmesinden dolayı gerçekleşen bakım ve onarıma da biz plansız bakım ve onarım diyorduk. Şimdi dersimize geçecek olursak Şimdi dersimize geçecek olursak e, dersimiz zil tesisatlarında bakım ve onarım yapma. Daha önce zaten çağrı, çağırma tesisatı modülünde de geniş şekilde incelediğimiz e, zil devrelerinde bakacağız. Yani neydi, nasıldı? Çizimini hemen şuradan hatırlayalım. Evet, bu manyetik bir zilimizdi. Nasıl çalışıyordu? Hemen e, üstünden gösterelim. Şuradan hatta kalemimi alayım ben. Şimdi biz elektrik butonuna bastığımızda, yani daha doğrusu zil butonuna bastığımızda elektrik akımı ne yapıyordu? Transformatörden geçerek işte bu manyetik kontak üstünde yardımıyla şu bobinden enerjileniyordu. Bu enerjilenen bobin manyetik alan özelliği kazanıyordu. Manyetik alan özelliği kazanan bobin şu E, çekici tokmağı kendine doğru çekiyordu. İyi hatırlayalım. Çekince bu tokmak şu çana vuruyordu. Bu durumda ne oluyordu? İşte şurada kontağın e, manyetik kontak, işte çekicinin üstünde bulunan manyetik kontak mı diyeyim artık. Kontak şuradan bağlantısını ayıracağı için şuradan bağlantısını ayıracağı için elektrik bağlantısı kesiliyordu. Doğal olarak ne oluyordu? Bu manyetik bobinin enerjisi kesildiğinden manyetiklenme özelliği de kayboluyordu. Doğal olarak e, bu tokmağı geri salıyordu. Yay, şurada bir de yayı olması lazım. Bakayım göstermişler mi? Göstermemişler. Burada bir yaylı koruma düzeni var. Ne yapıyordu? Salıyordu bunu. Tekrar kontakla bu, yani kontak kapanınca bunun üstünden tekrar elektrik akımı akmaya başlıyordu. Bu elektrik akımı bobinin üstünde tekrar bir manyetik alan oluşturuyordu. Bu manyetik alan tekrar bu kontağı çekerek kendine tekrar çana vurması sağlıyordu. Böylelikle zil sesi manyetik zillerde oluşuyordu. Bunu görmüştük. Ee, bunu hatırlayalım. Sonra yapısı nasıldı? Evet, yapısı da böyleydi. Önce bir işte faz nötrümüz vardı. altı amperlik sigortadan geçiriyorduk. Ondan sonra e, ne yapıyorduk? İşte butona bastığımızda zile elektrik akımı gittiğinden biraz önce anlattığım olay mekanik zillerde oluyordu. İşte açık şeması ve kapalı şeması. Trafonun çalışma şeklini de e, prensibini de anlatmıştım. Uçların arasında elektriki olarak bir bağlantı yok. Sadece demir ve yardımıyla manyetik bir bağlantı vardı. Bunu hatırlamıştık. Bunu görmüştük. İşte çevirme oranı vardı. İşte bizim bu trafonun çevirme oranı iki yüz yirmi bölü sekizmiş mesela. iki yüz yirmi volt verirsek sekiz volt alıyorduk. yüz on volt verirsek dört volt alırız gibi bir oran vardı. Bu bizim işte e, manyetik zillerimiz veya diğer zillerimiz düşük gerilimde çalıştığı için biz e, ne yapıyorduk? Trafoları kullanıyorduk. Peki trafonun e, dönüştürme oranı sadece gerilimi mi dönüştürüyordu? Hayır. Hatırlarsanız aynı, aynı zamanda işte gerilimi ne kadar düşürüyorsa bu taraftaki akımı da o kadar arttırıyordu. Hatta bu yüzden demiştik ki hani dikkat edin, zil trafolarında iki yüz yirmi yani on beş yazan yere kesinlikle ve kesinlikle iki yüz yirmi volt bağlamamaya çalışın. Eğer bağlarsanız e, bu sefer iki yüz yirmi volt tarafında çok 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 yüksek ki bu da dört bin volta yakın bir değer e, olacak. Yakın bir değerde gerilim oluşacağından bu da insan sağlığı için oldukça tehlikeli bir boyutta elektrik gerilimi olduğu için e, bu bağlantıya dikkat edin demiştik. Sizi uyarmıştık. Bunları görmüştük. İşlem sıralarını bakım sırasında mı bu? Evet. Bakım yapmada kullanılan araç ve gereçler kısmına gelelim. Evet. Öncelikle e, bir elektrikçinin olması gereken malzemelerin başında ne geliyor? Pensesi, tornavidası, kontrol kalemi, ölçü aleti. Bunlar kesinlikle olması gerekiyor. İşte yan keski de ol-, olabilir. İşte penseyle e, bazen yapamadığınız işleri yan keskiyle yapmanız çok daha kolay olabiliyor. Kesme anlamında, iletkeni kesme anlamında. İzole bantımız da olması gerekiyor. Çünkü niye? Ee, İzole bantımız biliyorsunuz e, iletkenleri yalıtkan hale getiriyordu. Elektrik akımını diğer telin atlamasını önlüyordu. Kablo sayma pensini hani olsa güzel olur ama yoksa da çok önemli değil. Delici ve kesici aletlerimiz yine e, işte zilin yerini değiştirmeniz gerekiyordur ya da boru içinde bir ek e, yapmanız gerekiyordur ya da boru tıkanmıştır, onu değiştirmeniz gerekiyordur. Bunun için kullanacağınız malzemelerdi. Mekanik veya elektronik zil, e, zilimiz bozuksa bunu değiştirmek için butonlarımız, çeşitli ölçülerde vidalar gibi gibi malzemelerimiz gerekiyordu. Hızlıca burayı okuyorum. Bir buton ile bir zil tesisatı genellikle tek katlı konutlarda bir yerden bir kişinin çağrılmasında kullanılır. Çağırma bildirim tesisat, e, tesislerin temelini teşkil eder. Butona basıldığında zil çalar, bırakıldığında zil çalmaz. Her zaman karşımıza tek zil devresi çıkmayabilir. Apartmanlarda olduğu gibi çok aboneli tesisatlarda da karşılaşabiliriz. Bu durumda tesisatın projesine bakılarak arızalı kısmı bulunur ve gerekli müdahale yapılır. Zil sayısı arttıkça resim e, yukarıdaki şemada önerdiğimiz trafo gücü e, arttırılmalıdır. Peki hazır trafo gücüne gelmişken e, hatırlayalım. Trafo güçlerimiz, e, yine bunu derste birinci dönem işlemiştik. E, trafo güçlerimiz e, neydi bizim? on watt, yirmi watt ve elli watt şeklinde zil trafosu güçlerine sahiptik. Biz tabii ki hani zil trafosunun dışında özel trafo istiyorsanız ya da başka amaçla kullanacağınız trafolarınız varsa bu güçler değişiyordu ama zil trafosu olarak kullandığımız trafoların güçleri bu üç şekildeydi. Neydi? İşte on watt, yirmi watt, elli watt şeklindeydi. Ayrıca bakım onarım çalışması yapacağımız tesisatın sıvı altı ya da üstü olmasına göre kullanılan araç gereçler farklılıklar gösterilebilir. Evet, bu araç gereçlerde bence, yani benim kendi e, tecrübelerime dayanarak ya da fikrime dayanarak size en lazım olan şey burada bence e, bakayım ölçü aleti olması lazım. Var mı? Yan kesi, kontrol kalemi, izole bant, sigorta, buton, bağlantı klemensleri yok. Neden koymamış? Ee, anlamadım ama işlem sırası ne diyor? Bakım ve onarım yapma işlemine her zaman basitten zora doğru mantığı ile yaklaşılmalı ve sonunda tesisatın bütününü incelemelidir. Örneğin arıza basit bir sigorta atmasından kaynaklanan elektrik kesintisi olabilir. Bu durumda zayıf akım tesisatlarını besleyen transformatörün sigortalarının sağlamlığını kontrol etmeden arıza aramaya kalkışırsak iş gücü ve zamandan kaybederiz. Evet. En basitten yola çıkacağız ki hani evet arıza belki çok daha zor bir yerde olabilir ama biz bunları tek tek işte işlem basamaklarına koymazsak, ne bileyim bir sıra yapmazsak ne olacak bu sefer? Yani bizim e, yaptığımız işlem bizi belki çok yorabilecek. Çok çok zor bir işe kalkışacaksınız. Belki sonucunda bu arıza çıkmayacak. Bambaşka bir şey çıkacak.
Durum muayenesini yapın. Evet, bir genel kontrolünü yapın. Bakın sigortalar atmış mı? İşte trafonun girişinde elektrik var mı? Çıkışında elektrik var mı? İşte butona bakın, butonda elektrik var mı diye böyle işlemi zorlaştırarak gideceğiz zaten. Tesisatın bulunduğu yer ve şartları, şartları arıza hakkında bize bilgi verebilir. Ortamda olabilecek koku ise, e, koku ise arızadan bir yanık sonucu meydana geldiğini işaret edebilir. Yani bakacağız, bir geldik hani sigortalar atmamış sağlam, onda bir bakacağız yani. Hani, e, yine bir önceki dersimizde görmüştük. Bak dinle hisset kokla mıydı? Şuradaydı, hemen geri gideyim oraya. Evet, bak dinle hisset kokla. E, soyut durum muayenesi yapmamız gerekiyordu. Soyut durumdan sonra somut duruma e, geçmemiz gerekiyordu ki bu durum işte neydi? Ölçü aletleriyle yapılan e, bir durumdu. E, size yine şurada demiştim. En lazım olan malzeme işte ölçü aleti. Burada yer vermemiş. Neden ölçü aleti bizim burada işimize yarayacak? Zayıf akım kısmında. Zayıf akımda biliyorsunuz on iki voltta ya da on beş voltta çalıştığımız için bunu kontrol kalemiyle kontrol etme şansınız yok. Hani elektriğin olup olmadığını kontrol kalemiyle çok rahat görebiliyoruz. Işığı yanıyor ama on beş voltluk bir zayıf akım tesisatında maalesef bu e, şeyler yanmıyor. Kontrol kaleminin ışığı yanmıyor. Bunun elektriği olup olmadığını görmek için e, neye ihtiyacımız var? Ölçü aletine ihtiyacımız var. E, ne dedik? Şuradan devam ediyorduk. İşlem sırasından. Zayıf akım tesisatını besleyen transformatörün sigortasını kontrol ediniz. Ettik, baktık atmamış, sağlam. Her zaman devre şemasındaki akım yolunu takip ediniz. Evet, hani karıştırmamak için ki biz bunu yapıyorken, tesisatı çekiyorken renk kodları ya da kodladıysak çok daha rahat gideriz. İşte aldık mesela, şuraya gelelim. Kırmızı kabloyu butona kadar gitmişiz mesela. Kırmızı kablonun bir ucuyla bunun bir ucunun sağlamlık kontrolünü yapabiliriz. Ondan sonra butondan zile mavi kablo gitmiş diyelim. İşte mavi kablonun sağlamlık kontrolünü yapabiliriz. İşte ondan sonra dönüş yolunda transformatöre kadar zilden transformatöre siyah kablo gitmiş. Bunun da sağlamlık kontrolünü yapabiliriz. Bunu yaptıktan sonra baktık yine çalışmıyor. Ee, yine adım adım gideceğimiz için orada söyleyeyim. Ee, ne diyor? Zil trafosu çıkış sekonder uçlarını açarak transformatör çıkış gerilimini ölçünüz. Evet, transformatör çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu test ettik. Baktık çıkış gerilimimiz var. Neyle yapacağız bunu? Ölçü aletiyle yapacağız. on beş volt çıkış gerilimi alıyoruz. Amenna. O zaman e, zil trafosunda bir sıkıntı yok. Başka sıkıntılar aramaya gideceğiz. E, sonra ne diyor? Butona gelen geliş ve dönüş kablolarını ölçünüz. Eğer çok aboneli apartman benzeri bir yerde çalışıyorsanız müşterek butonları tek tek ölçerek kontrol etmelisiniz. Çok aboneli tesisatlarda katlara giden ortak ucu faz herhangi bir zil devresine direkt bağlayarak sağlamlık kontrolü yapınız. Yani e, Şöyle, yine bunun karmaşığı yok ama biz bu fazı direkt şu, yani bu ne kadar zil olursa olsun hangisine değdirirsek şu zile gidenin o zilin çalması lazım. Bunu ifade ediyor aslında. Bunları yapmamız lazım. Evet, ölçü aletiyle biraz önce saydığını diyor işte, baktık şurada on iki voltu ya da on beş voltu ki şu trafo için sekiz voltu görmemiz lazım. Baktık sağlam. Sonra ne yapacağız? Şurayı görmemiz lazım. Burada kaç volt göreceğiz? Buton basıldıyken gerilim görmememiz lazım. Çünkü niye? Şurası açık devre. Bunu kapattığımız anda şurayı yine burada on iki voltu görmemiz lazım. Ya da sekiz volt. Hep on iki volta gidiyorum ama ben. Buton bağlantı uçlarından akım geçip geçmediğini kontrol ediniz. Terminal uçları açık iken zil e, bağlantı noktalarında transformatör çıkış gerilimini ölçünüz demiş. Evet. Biraz önce dediğim demeye çalıştım. Zili buradan sökeceğiz. Butona birisi basacak. Biz de şu e, butona gelen uçlarda işte sekiz volt ya da trafo çıkışı kaç voltsa o gerilimi görmemiz lazım. Eğer o yoksa ya butondan geçen e, hani butonda bir arıza vardır ya butondan gelen kabloda ya da şurada bir kopukluk olabilir. Bunu anlatır bize. Yok buraya evet butona bastığımızda trafo çıkışı kaç voltsa sekiz volt burada. sekiz volt geliyorsa bizim zilimizin arızalı olduğunu anlayabiliriz. Butonlardaki bağlantıları kontrol ediniz. Klemens bağlantıları doğru yapılmamış ise düzeltiniz. Yine piyasada e, şunu göreceksiniz. Ben çok rastladım. Bu e, düşük gerilim olduğu için birbirine değdiğinde çok fazla böyle şeyler oluşmuyor. Kısa devre arkları ya da ne bileyim sigorta atmaları falan oluşmuyor. O yüzden bu e, zayıf akım kısmında e, ek yerlerini genelde bantlamıyorlar ki klemens zaten kullanmıyorlar. Pahalı oluyor. Ekstra masraf oluyor. Bu e, bantlanmadığı için zamanla oksitlenebiliyor, kopabiliyor ya da bir şekilde hani biri gelip kurcalayıp birbirine değdirebiliyor. Yanlış bağlantıya sebebiyet verebiliyor. O yüzden bağlantı noktaları, yani bu hatlardaki bağlantıları kontrol etmemiz bize çok fazla e, yardımcı olacaktır. Zilin sağlamlığını kontrol ediniz diyor. Yine dediğimiz gibi eğer şurada biz e, butona bastığımızda işte trafo çıkışındaki gerilimi alabiliyorsak zilimizde bir sıkıntı var. Bunu nasıl anlarız? Ya direkt e, trafo çıkışına da bağlayabiliriz zili ya da başka bir e, güç kaynağıyla zili besleyip çalıyor mu çalmıyor mu onu kontrol ederiz ama buraya sekiz volt geliyorsa muhtemelen zilde bir sıkıntı vardır. Sonra ne diyor? İşte bakım ve onarımdaki amaçlarımızdan biri de ekonomidir. Bir tesisatı yeniden yapmaktansa bakımını ve onarımını yapmak yaparak kullanılır hale getirmek her zaman daha ekonomik olur. Ancak arızalı kısmın tamiri o kısmın yenilenmesiyle aynı masrafa yakın olması durumunda yenileme tercih edilmelidir. Evet. Baktık Yani ifadede dediği gibi biz ne yapacağız? Daha uzun süre bu tesisatı kullanmak istediğimiz için bakım yapıyoruz ama arıza durumundan kaynaklanan bir bakım işlemi ise baktık hani bunun tamir edilmesi yaklaşık yüzde yetmiş beşinden fazla, tesisatı yeniden yaptığımızda harcayacağımız paraya göre yüzde yetmiş beşinden daha fazlaysa ya da yüzde yetmiş beşi gibi bir rakamsa ne yapmamız lazım? Ee, işte tesisatı söküp yeniden takmamız lazım. Bunu işte tesisat sahibine uygun bir dille anlatılıp ya işte bak kardeşim senin tesisatını harcarsan işte atıyorum şu an örnek veriyorum sekiz bin lira masrafın olacak ama biz bunu yeniden yaparsak dokuz bin liraya mal edeceğiz. Hem yeni, hepsini yeniden yapalım, değiştirelim, bütün malzemeler değişmiş olur, hem de sağlam işçilik yapmış oluruz gibi ifadelerle kendinizi pazarlayabilirsiniz burada. Yine iki kat iki daire bir zil tesisatını burada örnek vermiş. Evet, bakım ve onarım sırasında dikkat edilecek hususlara değinelim. Ee, ölçümler mümkün olduğu kadar analog ölçü aletleri veya düşük gerilimli altı volt lamba ile yapılmalıdır. Çünkü dijital ölçü aletleri ile gerilimlerden dolayı fazla değer göre gösterilebilir. İç gerilimlerinden dolayı, pardon, düzeltiyorum. Pilli ziller kontrol edilirken zil üzerindeki piller çıkartılmalıdır. Ee, niye? İşte pilden kaynaklanan bir gerilim alabiliriz ama biz trafonun gerilimini ölçmek istiyorduk. Tesisat çalışır durumdayken trafo aşırı ısınıyorsa tesisat içerisinde zil üzerinden veya zil iletkenleri başka bir devre elemanı kapı otomatiği gibi üzerinden kısa devre yapıyor demektir. Evet, trafonun aşırı ısınmasının nedeni aşırı akım çekmesi. I kare R'den e, biliyorsunuz güç, güç e, ohmik devrelerde ısıya sebebiyet veriyor. Akım ne kadar büyük olursa güç de o kadar artacağı için ki iletkenin iç direnci sabit kaldığından dolayı doğal olarak ortaya çıkan ısı miktarı da artacak. Doğal olarak yani yüksek bir akım çekmesi lazım ki bu da niye, neden kaynaklanır? Bir şeyin e, düşük dirençli olmasından ya da kısa devre olmasından, yani düşük direncinden kastımız da bu kaynaklanır. Bir trafo ısınıyorsa nedeni ne? İşte, kısa devre olmasından dolayı. Bu zilden kaynaklanabilir. Zilin içindeki işte elektronik ya da mekanik bir yapıda kısa devre vardır. Bobin sarımında mesela mekanik zilde e, bobin sarımında bu üstündeki yalıtkan madde soyulmuştur. Bobin bobinin etkisi göremiyordur da direkt e, işte tel etkisi görüyordur. Direkt kısa devre oluyordur. Aşırı akım çekmesine neden olur. Ya da elektronik malzemede lehim atlamalarında bir sıkıntı olmuştur ya da oksitlenme olmuştur. Devreye gitmiyordur da işte besleme noktasından kısa devre oluyordur, olabilir. Ya da herhangi bir nedenden dolayı işte biraz önce saydığım gibi bu hatlarda bantlama yapmamaktan kaynaklanan işte nedenlerden dolayı e, kısa devre olmuştur. Yine aşırı akım çekmesi neden olur. Bu da trafoyu zamanla ısındırır, aşırı ısındırır. E, ne dedik?
Ziller çok, e, çok çeşitlilik gösterebilir. Mekanik, elektronik, radyo frekanslı zillerin iç yapılarının iyi öğrenilmeli ve böylece gerekli ayar ve bakım yapılabilmelidir. Bazen küçük bir ayarlama eksiği büyük bir arıza gibi görülebilir. Bu ise zaman ve iş gücü kaybına sebep olur. Evet, aslında en önemli nokta da bu. Eğer biz bir şeyi tam olarak bilmiyorsak, yapamıyorsak ya bunun hakkında da e, yorum yapamayız. Doğal olarak bakım da yapamayız. Yapmamız da mümkün olmaz. Şimdi gittik e, zil tesisatını bilmiyoruz. Prensibini, çalışma mantığını ya da zilin çalışma mantığını, trafonun çalışma mantığını bilmiyoruz. Gittik ya neye göre arıza arayacağız? Yani bilmiyoruz ki. Önce bilmemiz lazım. İşte zil nasıl çalışır? Zilin çalışma mantığı ne? İşte zil devresi nasıl? İşte devreyi nasıl kurmamız gerekiyor? Temel şeyleri biliyorsak yorumlamamız da ona göre olur. Doğal olarak işte ufacık bir işte kısa devre arızası ne dedik işte biraz önce e, trafo aşırı ısınıyor. Niye? Burada bir kısa devre aramamız lazım. E, buna bakmamız lazım. Yoksa e, her tarafı söker takarız. Belki rastgele arızayı bulabiliriz ama çok aşırı zaman kaybına neden olabilir. Çağırma tesisatı kabloları ince olduğu için çekilirken dikkatli olunmalıdır. Kopabilir. Kablo çekim işi iki kişiyle yapılmalıdır. Bir taraftan kılavuz yani suta çekilirken diğer taraftan kablo itilmelidir. Evet, bunu zaten e, yine dersimizin birinci döneminde e, kablo çekme işlem sıralarında da dikkat edilecek hususlara yazmıştık. Tamam, bu kablolarda kuş gözü olayı yani şimdi e, tek sıfır yetmiş beş ya da sıfır beşlik kablo çekiyorsak olabilir ama şimdi artık zil tesisatlarında çok katlılarda D T sekiz çekiyorlar. Kuş gözü olma olayı çok düşük ama e, herhangi bir sebepten dolayı sıkışma olabilir. Biz de tek çekiyorsak sutaya asılırız. Ha, niye gelmiyor? Herhalde boru uzadığı için biraz e, sıkışmaya başladı falan deriz ama başka bir nedenden dolayı kablonun kopmasına neden olabilir. Bu da yine zaman kaybına neden olur. O yüzden e, iki kişi çalışmaya özen gösteriyoruz kablo çekmede. E, konuyu bitireceğim burada. Yani şu iki madde kaldı. Bunları da okuyup kapı otomatiği bakım ve onarım yapma kısmını bir dahaki haftaya bırakacağım. Zil kapı otomatiği numaratör ve e, ref kontaktör tesisatına ait tüm kablolar aynı borudan gönderilir. Aydınlatma tesisatı kablolarıyla karıştırmamaya dikkat ediniz. Eğer binadaki kas, e, kat sayısı fazla ise çağırma tesisatı için birden fazla boru kullanılmalıdır. Yine dönem başındaki derste bu boru çekme kısmında bunlara değinmiştik. E, hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde zayıf akım kablolarıyla kuvvetli akım kablolarını aynı borudan göndermiyorduk. Zaten bir e, boru içinden gidecek kablo sayılarını da görmüştük. E, bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. E, tamam, zayıf akım tesisatında kullanılan işte kapı otomatik numaratör gibi devreleri, artık numaratör kalmadı gerçi ama aynı borudan gönderebiliriz ama e, kesinlikle işte merdiven otomatiğidir ya da e, bina aydınlatması için kullanılacak e, farklı şeylerdir. Bunları aynı Boru içinden göndermiyoruz. Göndermemeye dikkat ediyoruz. Zayıf akım kabloları ince olduğu için uçlarını açarken iletkenlere zarar vermemeye özen gösteriniz. Klemenslerde ve ek yerlerinde fazla sıkılan kablolar kopabilir. Dikkat ediniz. Evet, bu da e, dikkat etmeden sıktık. E, iki gün sonra işte herhangi bir işte salınımda şurada burada iletkenin tamamen kopmasına ve açık devre olmasına, doğal olarak da çalışmamasına neden olabilir kablo kopukları. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dersimizi burada bitireceğim. Ee, kısaca tekrar edecek olursak neyi gördük biz? İşte zil tesisatlarının bakım onarımını görmüştük. Ee, önce manyetik zilin çalışma prensibini hatırladık. Sonra trafoyu hatırladık. Ondan sonra e, kullanmamız gereken elemanları hatırladık. Sonra işlem sıralarına değindik. Bunlara tekrar tekrar değinmeyeceğim. İşte ölçü aletlerinin, trafonun çıkışını ölçmemiz gerektiğini söyledik. Eğer varsa işte butonun geçip geçmediğini kontrol etmemiz gerekiyor demiştik. Burada da sıkıntı yoksa zili sökerek e, şuradan butona bastığımızda burada gerilim olup olmadığını kontrol etmeyi söylemiştik. Yine bunlara değindik ve konumuzu bitirdik. Ee, yine ne dedik? En önemlisi bir şey hakkında hani arıza arıyorsak onu en azından çalışma prensibini biliyor olmamız gerektiğini söylemiştik. Bugünlük bu kadar. Kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Ee, yine sorularınız için bana ulaşabilirsiniz. Hemen hemen her arkadaşınızın numaram olduğunu biliyorum. Ee, olmayanlar da olanlardan alabilir ya da sosyal medyadan ya da e-mail adresimden bana ulaşabilir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, kolay gelsin.